Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor yarışması yerden yere vuruldu. Koskoca Acun Ilıcalı'nın yaptığına bak. Resmen canlarını okuyor. T V sekiz ekranlarının en çok izlenen yarışmalarından biri olan Survivor yarışması resmen yerden yere vuruldu. Televizyon dünyasını kasıp kavuran yarışmada ekranlara gelen anlara ise koskoca Acun'un yaptığına bak yorumlarına neden oldu. Resmen yarışmacıların canlarını okuyan Acun Ilıcalı herkesi şaşırttı. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor iki bin yirmi üç yarışması ekranlara hızlı bir giriş yapmıştı. İki dokunulmazlık ve bir ödül oyunu ekranlara getiren Survivor yarışmasında bir eleme bile yapılmıştı. Berdan Mardini, Ümit Erdim, Kürşat Van ve Seçkin Piriler arasından hayallerine veda eden isim Ümit Erdim olmuştu. Uzun bir aradan sonra iddialı bir dönüş yapan Survivor iki bin yirmi üç yarışmasında ekranlara gelen bir sahne ise seyircilerin tepkisine neden oldu. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasından dün akşam elenen isim Ümit Erdim olmuştu. Sadece seyircileri değil takım arkadaşlarını bile şoka sokan Ümit Erdim ise gidiyorum, takımıma hala inanıyorum. Mücadeleye devam edecekler. Survivor iki bin yirmi üçün şampiyonu kırmızı takımdan çıkacak. Teşekkür ederim ifadelerinde bulunmuştu. Survivor yarışmasının son bölümünde hem ünlüler takımı hem de gönüllüler takımı ödül oyunu için kıyasıya mücadele vermiş ve yine kazanan takım gönüllüler olmuştu. O anlarda yaşanan bir olay herkesi şok etti. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasının üçüncü bölümünde mücadele eden ünlüler ve gönüllüler arasından ödülü kazanan takım gönüllüler olmuştu. Bölüm boyunca mücadele eden, canlarını dişlerine takan gönüllüler takımının ödülü ise bir paket kraker çıkınca ağızlar yarım metre açık kaldı. Sosyal medyada bu anları görenler ise, koskoca Acun'a hiç yakışıyor mu, kraker ne ya şaka mı, güzel şakaydı hadi şimdi ödülü verin, yorumlarında bulundular. Sosyal medyada yankı uyandıran bu anlardan sonra gözler Acun Ilıcalı'dan gelecek açıklamaya çevrildi. Ödül oyunlarının giderek büyüyeceği biliniyor. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz?